Türbanla şey yaptık, açtık yolu. Ben e, türban olay, olayı konuştum. Ondan, ondan ünlü olduk. Nasıl mı oldu? Böyle gidiyordum. Ankara'da o P T T önünde. Spiker geldi. Dedi ki kardeş dedi böyle böyle dedi. Ben de tamam dedim. Ben şu şekil geldim. Şöyle hani gözlüklü adam konuşuyor, tamam mı? Ben şöyle kafamı kaşıyarak geliyorum. Bana dedi ki ben dedim ne, ne alıyor dedim. Bu Press T V dedi bak. Press T V deyince türbanla dedi ne, ne, neler konuşursunuz dedi. Vallahi dedim türban olayı çok iyi dedim. Çok iyi oldu, çok güzel de oldu. Ama dedim lakin dedim e, türban olayının arasında bir fark var dedim. Ama dedim lakin ki ya Resulullah'tan gelir dedim. Benim yorumlamam bu kadar dedim. Onu da tuttular, internette verildi. Ya şimdi iyi olmay oldu da, iyi olmay oldu da yani türbanın arasında az bir şey var. Kritik yani. Kritik. Çünkü türbanla biraz bir fark var. Az bir fark. Çok az. Niye? Çünkü her, her şeyin bir sebebiyeti vardır. Yani sebepsiz diye bir şey yok. Ben yani böyle o, oldu, olacağını bilmiyorum. Yani böyle olacağını bilmiş olsaydım orada ben o röportajı vermezdim. Pişman değilim bak. Yine sevinçliyim ama sonuçta yine de aynı iki noktaya geldim. Şunu da, şunu da demek istiyorum. iki bin on sekiz altıncı ayın yirmi dördünde yeni albüm çıkartacağım. Zirveye ulaşabilirsem. Ulaşamazsam yine yine çıkartacağım. Yani bildiğim bir albüm. Şimdi çünkü o albümün de ismini vermiş olsam o albüm patlar. Mutlaka bu bir sanatçıya gider. O sanatçı o rotayı alır. Rotayı aldıktan sonra o albümün hiçbir değeri kalmaz benim için. Bir üç sene daha çalışmam lazım ona. Şimdi geriye kaldı üç senem. Her beş senede bir rota çözüyorum. Yani mesela altı o yanlı, altı bu yanlı, on iki. on iki, otuz altı tane şimdi beste, beste yap, yap, yaptım. Onları rotalayacağım yani. Tekrar yeniden düzenlemek yap, lazım. Aşka hayatta girmedim ben. Ben aşkla işim olmaz. Ne zaman evlendiğim anda o zaman aşk olur. Ne zaman evlenirsem o zaman aşk, aşkım olmuş demektir. Ama evlenmezsem yalan olur. Benim hayatta sevgilim olmadı. Ben sevgili de tutmam. Kimseyle de bir işim olmaz. Niye? Sevgili dedin gelici geçici bir şey. Ya evlenirsin küçümser veya ki ben evlenemem benim zoruma gider. Psikoloji bozuluyor adamın. Ya tamam aşk yaşanır ama nasıl yaşanır? Mesela evlenirsin, barklanırsın, öyle öyle bağlanırsın. Ama tutup da ben aşk yaşamam. Mesela şu bayana veya ki tutup da umut vermem. Umut verdiğim anda en yani kötüsü benim demektir. Bunların hepsini iyi, iyi biliyorum. Ama ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmez. Sokak röportajlarına selam. Benim yorumlamam bu kadar.